Başkanım sizin Büyükşehir Belediyesi'nde ya şimdi Barış Başkan Ben Çağdaş Şener Video hoş geldiniz. Ne kızacak şeye giriyoruz diye, genelde giriyoruz diye. Müsaade etsin de bugünlük. Şimdi sizin bir konuşmanız var. Büyükşehir Belediyesi'ndeki başkan ve kabile üyeleriyle ilgili bir iftiranız var, bir söyleminiz var. Şimdi kabile üyeleri ne? Bir reisin idaresi altında kendi akrabası, eşi dostu olan vatandaşlara kabul ediyoruz. Ben Büyükşehir Belediyesi'nde araştırdım. Herhangi bir kabile üyesini göremedim. Ama Mamak'ta da bir ufak bir araştırma yaptım. Burada bayağı bir kabile üyesi var. Sizin kabilenizin üyeleri. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela Murat Efe şirket müdürü. Bu kayınçonuzmuş. Mehmet Duran Özel Kale Müdürünüz yeğeninizmiş. Mete Güler. Aykome'de bilim sorumlusu. Ablanızın oğluymuş. Yine kabile üyelerinizden Yaşar Paça'nın kabile üyeleri bunlar da. Selahattin Paça, Çevre Koruma'da oğlu. Fırat Bey işletme müdürlüğünde damadı. Muhittin Güngör'ün de Merve Keskin'de bir yeğeni. Belediyede çalıştığını gördük. Yani e, anlattığınız o tarif tam da Mamak Belediyesi'ne uyuyor. Büyükşehir'e böyle bir kabile falan söz konusu değil. Görüldüğü gibi kabile ve üyeleri burada. Teşekkür ederim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.